Hareket Partisi'nin bu noktada 100 maddelik bir teklifi oluyor ve o teklifte oldukça dikkat çektiğini söylemek de doğru olacaktır. İşte bu konu başlıkları masada olmasını bekliyoruz. Zira bundan sonra yani iki liderin görüşmesinden sonraki gelişmeleri de yine takip edeceğiz diyelim. Bizler bu noktadan size sözü verelim.
Beştepe'den aktardı Pelin Zengin. Görüşmeye ilişkin detayları değerli izleyenler, saat 14'te gerçekleşmesi planlanıyor görüşmenin. Yine biz program içerisinde Ankara bağlantılarımızla görüşmeden sonra bir açıklama yapılır ise ekranlarınıza taşıyacağız diyelim ve ekonomiyle devam edelim. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bugün yine önemli açıklamalarda bulundu. Hem o açıklamaların satır aralığında vermiş olduğu mesajlara bakalım. Hem yıl sonu enflasyon beklentisi revize edildi. 2 puanlık bir artış söz konusu. Elbette ki bu artışla birlikte emekli maaşlarının ve memurlara yönelik artışların da yavaş yavaş şekillendiğini de söyleyebiliriz. Nasıl bir tabloyla karşı karşıya kalacağız? Hepsini konuşacağız. Ekonomist Sayın Selçuk GÜLTEN, canlı yayın konuğumuz. Selçuk Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Sayın Bakan'ın açıklamalarıyla başlayalım. Öncelikle kamuoyunda da hakikaten çok ciddi bir beklenti var. Uzun zamandır da tartışılıyor. Hükümet yetkilileri üzerinde çalışıldığını hep açıklıyorlardı. Kamuda bir tasarruf beklentisi var ve o beklenti pazartesi günü karşılanacak gibi duruyor. Pazartesi açıklanacakmış. Önce nasıl bir tablo öngörüyorsunuz kamudaki tasarrufa ilişkin? Buradan başlayalım, sonra enflasyonla devam edelim.
Şimdi kamudaki tasarruf adımı en önemli programın kalemlerinden birisi haline geldi. Şimdi tasarruf yapmadığınız zaman ne kadar gelirlerinizde artış da olsa, ne kadar planlama da yapsanız ne diyorlar, evdeki hesabı çarşıya uyduramamış oluyorsunuz. Ayağımızı yorganımıza göre uzatacağız. Bu Maliye Bakanımızın açıklamaları içerisinde çok vardı. Ben vurguladığında çok da hoşuma gitti vurgusu. Diyor ki ben cari açığın milli gelirimiz oranını %2,5'un altında tutmak istiyorum ki yani açığım sürdürülebilir bir açık olsun. Cari açık geçen sene Mayıs ayında 60 milyar doların üzerindeydi. Bu sefer 30 milyarın altında bir rakam bekliyorum. Yani yarısından daha fazla tasarruf etmiş olduk. Burada dedi altında bir kısıtlama yaptık. Altın ithalatına kısıtlama getirdik. Bunun bir etkisi var. Ama bundan da çok tepki aldık dedi. Yani bu tasarruf tedbirlerinin böyle bir özelliği var. Tasarruf tedbiri getirdim dediğinizde bundan memnun olmayan bir kesim oluyor. Bizim yerleşik bürokratik yapımızda şu vardır. Bütçe hazırlanır. Maliye Bakanlığı işte herhangi bir bakanlığa veya herhangi bir harcamacı kuruluş diye geçer bütçe terminolojisinde bir para verir. Diyelim ki size bütçe verdi 3 milyon TL.
Aralık ayına kadar bunu harcarsınız, harcarsınız, harcarsınız. Baktınız Aralık'ta 2 milyon harcamışsınız, 1 milyon lira kalmış. Hemen bir ihale yapalım, kalan 1 milyonu da harcayalım. Genel bizim bürokratik eğilim öyledir. Eğer 3 milyonluk bütçe alıp da 2 milyonla bütçe yılını kapatırsa izleyen yıl maliye bana para vermez gibi bir algı vardır bürokraside. İşte bu algıyı kırmak isteniyor. Deniyor ki artık biz bütün harcama kalemlerini tek bir elden kontrol edeceğiz. Herhangi bir kurum bir harcama yaptığında bir ara komite oluşturacağız. Bu komite bakacak, diyecek ki bu harcama gerekli kamu için yapalım ya da bu harcamayı erteleyelim, yapmasak da olur diyecek. Tasarrufa böyle başlıyoruz. İkincisi, bina taşıt kiralamalarına artık son veriyoruz. Bir daha bina veya taşıt kiralamayacağız kamuda. Üçüncüsü, haberleşme giderlerini kontrol ediyoruz. Kırtasiye giderlerini dijital yazışma ortamına döneceğiz. Zaten devir internet çağı, haberleşme çağı, yapay zeka çağı, artık kağıtta haberleşme, postaya çıkartma değil, e-tebligat gibi yöntemler, kurum içi internet üzerinden, online sistemler üzerinden yazışmalara devam edeceğiz. Yurt dışı seyahatleri eğer zorunluysa devam ettireceğiz ama zorunlu değil, gezi gibi seyahatlerse bunların tamamı kaldırılıyor. Hizmet içi eğitimler kurumun kendi binasında olacak. Eğer dışarıdan otel kiralama, bir turistik tesis kiralama gibi bir işlem varsa bu kesinlikle yapılmayacak. Burada benim için en kritik olan veya dikkat çekmem gereken kısım şu: yatırımlarda, kamu yatırımlarında %65'i geçen yatırımların tamamlanması, %65'in altında kalan yatırımların ise bir komisyon tarafından değerlendirmesi, eğer gerekli değilse bu sene için bu yatırımın askıya alınması, seneye yatırım programına tekrar alınması ve bu şekilde hesaplanan...
Deprem bölgesini burada istisna tutuyorlar ama galiba, değil mi?
Tabii zaten deprem bölgesi bunun kapsamı içerisinde bile değil. Bütçe açığını söylerken de bizim Maliye Bakanımız şöyle diyor: deprem harcamaları hariç bütçe açığımız inanılmaz derece azalmıştır. Yani deprem harcamaları zaten her zaman dışarıda tutuluyor. Şu an yapılan hesaplamalara göre, hani pazartesi detayları açıklanacak ama 100 milyar TL'nin üzerinde sadece bu kalemlerden bile tasarruf edilebiliyor.
Evet.
Çok ciddi bir tasarruf rakamı ve bu sene bütçe harcama, yani bizim bütçe açığımızın tahmin edilenin yarısının bile altında olmasına yol açabilecek bir tasarruf miktarı bu. Oldukça yüksek bir tasarruf miktarı.
Evet, hem miktar olarak dikkat çekici, önemli, hem de kamu üzerinde bırakacağı etki açısından da önemli bir adım olacak. Pazartesi dikkatle takip edeceğiz. Elbette ki enflasyonla mücadele devam ediyor. Dolayısıyla Sayın Bakan'ın bu konuya ilişkin açıklamaları da vardı. Enflasyona geçmeden önce aslında hep konuşuluyor ya, vergi, ilave bir vergi gelir mi bu mücadele devam ederken yönünde. Sayın Bakan ona ilişkin de bir açıklama yaptı herhalde, değil mi? Yeni bir vergi veya arttırım olmayacağını söyledi.
Evet, şimdi evet, vergi arttırımı zaten düşünülmüyor. Vergileri arttırmanın Bizim maliye teorisinde Haldun Laffer eğrisi diye geçer. Vergileri arttırırsınız, geliriniz bir yere kadar artar. O noktadan sonra vergi gelirlerini arttırmak için vergiyi arttırmanız değil, aksine düşürmeniz gerekir. Hani sürümden kazanmak olarak esnafın bildiği bir tabir vardır. O yüzden vergileri arttırmanın bizim için, yani bütçe gelirlerini arttırma noktasında henüz bir artısı veya bir faydası gözükmüyor. O yüzden bütçe planlamaları yapılırken kesinlikle yeni bir vergi artışı yapılmayacak. Mevcut vergiler devam edecek. Bunun tek istisnası sadece indirim ve istisnaların bazıları artık kullanılmıyor. Bunları kaldırma yönünde adımlar atılacak. Ama yeni bir ek vergi getireyim, yeni bir vergi türü getireyim veya işte geçen sene olmuştu depremden dolayı motorlu taşıtları bir daha alayım gibi bir uygulama bu senenin sonuna kadar kesinlikle öngörülmüyor.
Evet, bir kez daha Sayın Bakan son noktayı koymuş oldu bu çıkan haberlere ilişkin diyelim. Şimdi yılın ikinci enflasyon raporu açıklandı ve ilk raporda 36 olarak açıklanmıştı. Yıl sonu enflasyon beklentisi 2 puanlık bir artışla revize edildi. Önce bu artışı nasıl değerlendirmek lazım onu sorayım. Diğer taraftan maaş düzenlemelerine özellikle emekli ve memurlar için yapılacak olan düzenlemeye bir etkisi olacak mı bunun, onu da ilave edeyim.
Şimdi iki temel şey var. Bir enflasyon hedefini orta vadeli planda açıkladığında, ilk açıklandığında 34, 15, 14 ve 8 olacak şeklindeydi. Sonra bir daha revize edildi, 36 oldu. Bu ikinci revizeyle de 38'e geldi. Önümüzdeki yılki hedef gene 14'te bırakıldı. Bir sonraki yıl gene %9'da bırakıldı. Yani herhangi bir sorun olmazsa 2026 yılında enflasyon tek haneye inmiş olacak. Türkiye'deki hedef politikası bu. Ancak şöyle de bir olumsuz hava oluşturmayalım. Yani hedefi çok aşırı iddialı hedef tutup da ya bakın bu yıl tutturamadılar, seneye de öbürünü zaten tutturamayacaklar, öbür sene de gene tutmayacak gibi bir olumsuz algı olmasın. İkincisi, matematik hesaplaması dediğimizde bir hesaplama var. Şu ana kadar açıklanan enflasyon 4 ayda %21'e geldi. Bundan sonra 36'yı tutturabilmemiz için her ay %3'ün altında enflasyon oranlarının açıklanması gerekiyor ki ancak %36'lık hedef tutsun. O da matematiksel olarak bile artık çok zor bir oran. Ama %36'yı 38 yaparak şunu yapmış oluyoruz. Hata payı yüzde artı eksi %10 olmak üzere 38'in üstüne 4 ekleyin 42 olabilir enflasyon yıl sonunda, 38'den 4 için %34 olabilir. Bu kabul edilebilir hata marjı içerisinde gene iddialı, gene tutturulması için çalışılması gereken bir hedef olarak belirledi. Zaten ekonomistlerin beklenti ortalaması da geçen gün yayınlandı ankete göre %42.67 civarında bir enflasyon beklentisi var. Bu beklentiler biraz karamsar beklentiler, onu da söyleyeyim. Ben %42'nin altında çıkacağını çok eminim enflasyon rakamları olarak. Özellikle Mayıs ayında hani zirve yapması bekleniyor enflasyonun ama Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül'de artık enflasyonla ilgili de çok iyi haberler almaya başlayacağız.
Ekonomi yönetimi olarak, ekonomi sistemi olarak. Zaten iyi haberler o kadar arttı ki kredi notlarımız arttırılmaya başladı. CDS risk primlerimiz düşmeye başladı. Yabancı yatırımcıların Türkiye'ye olan ilgisi arttı. Bu tip haberler gitgide çoğalmaya başlayacak. Çünkü orta vadeli plan kademeli bir geçişi öngörüyordu. Normalleşme adımlarının adım adım atılmasını, hatta orta vadeli planın ekine de bir takvim gibi bir uygulama konmuştu. Şu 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 tarihe kadar şunlar yapılacak diye. İşte bu adımlar yavaş yavaş hayata geçmeye başladıkça burada biz çok daha olumlu haberler alacağız. Ben kredi notlarının hala düşük kaldığını düşünüyorum bizim derecelendirme notlarımızın. Onların daha fazla artacağına inanıyorum. Daha piyasalarda işte olumlu haberlerin etkisiyle dolar daha stabil durumda. Altın piyasaları biraz daha miktar olarak dengeye geldi. İşte kamuda tasarruf tedbirlerinin de etkilerini görmeye başlayınca bence bu hükümetin hazırlamış olduğu orta vadeli plan bu sefer çok daha etkili sonuçlarıyla artık halka yansıdığını da göreceğiz bu sonuçların. Yani yoldan geçen bir vatandaşla sokak röportajı yaptığınızda o bile diyecek ki enflasyonda düşmeyi artık ben yavaş yavaş da olsa hissediyorum.
Bu yıl mı hissedecek vatandaş?
Evet, Haziran'dan itibaren diye söyleyeyim de Haziran, Temmuz, Ağustos'tan itibaren Eylül'de sorarsanız mesela %100 olumlu cevap alabileceksiniz. O hale gelecek. Emekli maaşlarına gelince orada ikiye ayırmak gerekiyor. SSK'lı ve Bağkur emeklisininki ayrı, memur emeklisininki ayrı. Memur emeklisine yapılan toplu sözleşme görüşmelerine şöyle bir madde eklenmişti. Açıklanan enflasyon oranlarının toplamından daha az zam verilmeyecek denmişti ki zaten yıllardır da böyle uygulanıyor bu. Açıklanan enflasyon rakamları şu an %21 ama Mayıs ve Haziran'ın da açıklanması gerekiyor ki 6 aylık zam oranı belli olsun. Tahminen 3 puan desek onlara 6 puan da öyle gelecek. Yani yaklaşık %25 civarında memur emeklisi zam alacak. Şu an 13.500 lira alıyorlar. Maaşları 16.000 liraya gelmiş olacak. Bir memur emeklisinin en düşük maaşı. SSK'lı ve Bağkur içinse durum farklı. Orada kök maaşa zam yapılıyor. Kök maaşı 10.000 liranın altında olanlar ne yazık ki çok yüksek bir zam alamayacaklar.
Yararlanamıyor.
Kök maaşı 10.000 lira ve üzerinde olanlar ise gene yaklaşık %25 civarında, onlara henüz açıklanmadı ama %25 civarında bir zam öngörülüyor. 12.500 liraya gelecek maaşları. Ben burada şöyle bir düzenleme yapılmasını da bekliyorum. Kök maaşı asgari emekli maaşının, en düşük emekli maaşının altında oranlara da en az 12.500 lira verilir gibi bir yasal düzenleme gene bekliyorum. Yani en düşük emekli maaşı,
Yani en düşük emekli maaşı 12.500 lira mı olur diyorsunuz?
evet, en düşük 12.500 lira olur. Bunun 13.000 lira olma ihtimali de var. Şu an hesaplamalar için erken, daha 2 ayın enflasyonu belli.
Ama bu normal enflasyon oranlarının yansıtıldığı takdirde olacak rakam.
Evet, en minimumda.
İlave bir düzenleme beklemiyor musunuz?
Ben 3000 lira civarı seyyanen bir zam bekliyorum. Yani en düşük memur emeklisi 16 bin liraysa bu da 16 bin liranın altında kalmaz diye düşünüyorum ama hani bunları şu an konuşmak için çok erken. Sonra işte asgari ücreti soruyorlar bana, söylüyorum. İşte 2 lira tutturamadım, 500 lira eksik kaldı gibi <laughs> yorumlar yapıyorlar. Şu an için erken ama tam rakamı biz sizle bir ay sonra, 2 ay sonra konuşmaya başladığımızda tam rakamı da verebilirim, yani şu civarda olacak diye. Ama ben en düşük 12.500 lira olacak. O yani kesinleşmiş rakam o, öyle söylemiş olayım. Bunun üstüne mutlaka bir refah payı veya ekstra bir düzenleme gelecektir. Memurlar için de en düşük memur emeklisi için de en düşük 16.000 lira olacak. Asgari ücreti ara zam beklenmiyor ama enflasyon oranları Mayıs'ta ve Haziran'da yüksek çıkarsa o da tekrar konuşulur. O da yani bir ara zam yapalım mı yapmayalım mı diye tekrar gözden geçirilir. O yüzden şu an için biraz erken ama en düşük %25 memur emeklisine, en düşük de SSK ve Bağkur emeklisine zaten %25 civarında bir zam gelecek.
Evet, normal enflasyon artışları oranında almaları gereken zam zaten %25. Yani son 2 ayı tahmin ederek bunu söylüyoruz. 4 aylık veri var elimizde. Ama elbette ki özellikle emekliler bir beklenti içerisindeler. Onlara bir farklı bir ilave açıklama mutlaka yapılacaktır. Onu da zamanla göreceğiz. Şimdi tabii Sayın Bakan'ın da aslında Merkez Bankası'na yönelik çok güzel sözleri olmuştu bugün. Ekip çok iyi iş çıkarıyor dedi. Çok güçlü. Piyasada bu işi bilenlerin beklentisi de önümüzdeki 12 ayda enflasyonun %35 civarına ineceğini söylüyor. Bu bizim öngörümüzdür diyor. Ve dolayısıyla siz de Haziran'dan sonra vatandaşlar da bunu cebinde daha net bir şekilde hissedecek diyorsunuz. Tabii bu kredi kartlarına yönelik bir düzenleme yapılmıştı. Faiz oranları da yani hep arttırılmıştı. Dolayısıyla şimdi yeniden konuşuluyor. Nakit avansa en azından ulaşım noktasında biraz daha ulaşılmaz olması için yeni bir revizenin de yapılabileceği de konuşuluyor. Böyle bir arttırım yakın zamanda gelebilir mi kredi kartlarına yönelik?
O düzenleme bu ayın son haftasında gene Merkez Bankası'nın faiz kararına bağlı olacak. Merkez Bankası faiz kararında arttırma giderse 2,5 baz puan, 2500 baz puan arttırıp yani 52,5 yapıyorum ben faizli oranlarını derse, böyle bir arttırım gibi bir karar alırsa nakit faiz oranları, kredi kartı taksit faiz oranlarının da bir miktar artması bekleniyor. Ama şu an için yapılan, yani planlanan sistemin içerisinde şu an için öyle bir doğrudan doğruya hem kredi kartı harcamalarını arttıralım veya nakit avans harcamalarındaki faiz oranlarını arttıralım gibi bir planlama yok. Bunun da temel nedeni şu: son 3 aydır kredi kartı ile yapılan harcamalar çok artmıştı. Son aydaki veriler artık düşmeye başladığını gösteriyor.
Büyük ihtimalle bu ayın sonucu da beklenir. Yapılacaksa bile böyle bir düzenleme önümüzdeki aydan itibaren hayata geçer. Yani Mayıs ayında kredi kartıyla harcayanlar veya bir planlama yapanlar, kredi kartıyla işlem planlayanlar ondan korkmasınlar. Büyük ihtimalle böyle bir şey yapılacak olsa bile Haziran döneminden itibaren başlar uygulaması ve bununla ilgili duyuru da ben Mayıs'ın 22'si 23'ü o tarihlerden sonra belli olacağını hemen söylemiş olayım. Bir de Merkez Bankası'nın son bir haftadır rezervlerinin çok arttığını görüyoruz. Bununla ilgili Maliye Bakanı'nın gene bir vurgusu vardı bugünkü konuşmasında. Dedi ki Merkez Bankası'nın rezervlerinin çok güçleneceğini görüyoruz dedi. Bu hem cari açığın artışına, azalışına bağlı olarak hem de bizim borçlanmanın sürdürülebilirliği konusunda bir diğer gelişmekte olan ülkelere göre çok bariz bir başarımız gözüküyor dedi. Eğer bizim bu sürdürülebilirlik noktasındaki adımlarımız, orta vadeli planımız kararlı bir şekilde yürütülmeye devam ederse bizim Merkez Bankası'nın da rezervlerinin çok arttığı günleri göreceğiz. Hani negatif rezervden artık pozitif rezervlere doğru yol aldığımızı, pozitife geçtiğimizi de çok hızlı bir şekilde göreceğiz dedi. Bu Merkez Bankası'nın da büyük bir başarısı olur. Zaten Merkez Bankası bu yolda adımlar atıyor ama bunlar da hep vakit alan, süreç alan işlemler. Yani ben şu anki Merkez Bankası yönetimini çok başarılı buluyorum. Bir politikaları sürdürme konusunda çok istikrarlı bir şekilde adım atıyorlar. İkincisi de mesela burada 2 puan enflasyon hedefini revize etmeyebilirdi. Derdi ki benim hedefim 36 derdi. Biraz da gerçekçi yaklaşıyorlar. Yani tutturamayacağımız bir hedefi söylemektense tutturabileceğimiz bir hedefi söyleyelim. Hem insanlar beklentilerini buna göre ayarlasınlar, bu hedef doğrultusunda ayarlasınlar. Hem de uzun vadeli plan yapan, bütçe yapan, yatırım kararları alan finansal yatırımcılar veya finansal oyuncular bu öngörülebilirlik içerisinde hareket etsinler isteniyor.
Planlamalarını ona göre yapsınlar. Peki faiz arttırma gelebilir mi yeniden Merkez Bankası'nda?
Evet, yani ben bekliyorum, bir beklenti içerisindeyiz. Şöyle, bir kere daha bizim